Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de devletin vermiş olduğu birçok sosyal yardımdan faydalanmak istiyorsanız Türkiye'nin en büyük sosyal yardım kanalı olan İzle Faydalan'ı takip etmeniz yeterlidir. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı asla unutmayın. Bugün iki tane konuya değineceğim. Birincisi vatandaşlık maaşı, ikincisi de tabii ki en önemli konulardan biri aile destek yardımı. Herkes tüm bilgilere aile nokta gov nokta tr'den erişebilir. Arkadaşlar bakanlığın sitesine giriş yaptığınızda bakın şurada programlarımız var. Buraya bir kere tıklayın. Önce burayı bir açayım, sonra videoya devam edelim. Sosyal yardım programlarımız kısmı var. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bakanlık tarafından verilen tüm yardım içeriklerini buradan resmi bir şekilde görebilirsiniz. Yorumlarda şu yazılıyor: vatandaşlık maaşı iptal mi oldu? Hayır, iptal olmadı. E, Cumhurbaşkanı kabine toplantısında açıklamıştı. Söz verdiğimiz seçim öncesi beyannamelerimizin hepsini gerçekleştireceğiz dedi. Vatandaşlık maaşı en kısa sürede gelecek arkadaşlar. İkinci konu, aile destek alanlar başvuru yapabilecek mi? Tabii ki yapabilecek. Çünkü aile destek çok yüksek bir ödenek değil arkadaşlar. Bakın bir yıl yine alacağız. Bakanlığın bütün yardım içeriklerini bu arada buradan görebilirsiniz. Bazı site içeriklerinde vatandaşlık maaşı iptal olduğu, verilmeyecek gibi asparagas bilgiler var. Bu gerçek değil. Vatandaşlık maaşı açıklanacak. Ee, bizi takip ederseniz de ilk başvurusunu yapacak kişiler sizler olursunuz. İkinci konuda yine aile destek yardımı arkadaşlar. Onu da şöyle açıklayacağım. Arkadaşlar aile destek programıyla ilgili tüm bilgilere yine e, siteden erişebilirsiniz bakanlığın. G S S ile iptal olup güncelletenler var. Yorumlarda soruyorsunuz bizim paramız neden yatmadı diye. Arkadaşlar güncelleme yaptığınız için sizin Temmuz ödemeleriniz yatmayacak. Fakat sizlere Alo yüz kırk dört şunu iletiyor. Bu ay yatmayanlar Ağustos'ta iki ödeme birden alacak. Alo yüz kırk dördün bilgisi bu yönde. Yani siz Ağustos'ta bu ayki alamadığınız parayla beraber iki tane aile destek parası alacaksınız. Resmi olarak da net açıklama geldiğinde yine sizlere duyuracağım. Ama şu an bakanlığın resmi çağrı merkezi Alo yüz kırk dört bunu iletiyor. Bilginiz olsun. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bizleri TikTok, Instagram ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.